Herkese salı günden selamlar. Kanalıma hoş geldiniz. Kahvaltı yaparken Müge Anlı'yı izliyordum. Telefondan izliyorum. Biliyorsunuz mutfakta. Hararetlenince buraya geldim. Ben geldim, reklama girdi. Ben de videomun açılışını yapayım istedim burada. Hep mutfaktan, hep mutfaktan olmuyor değil mi? Siz de sıkıldınız artık. Nasılsınız? Umarım hepiniz de iyisinizdir. Şaka maka. Vallahi 2021 yılı bitmesine son 3 gün sayıyoruz geriye. Bugünden itibaren son 3 günümüz kaldı. İnşallah hayırlı bir şekilde bitsin. 2022 yılı da hepimizin duası aynı. Siz neler diliyorsanız, neler istiyorsanız inanın ben de aynılarını istiyorum. İnşallah hayırlı bir yıl olur hepimiz için. Önce sağlık. Tabii ki sağlık olmadan hiçbir şey olmaz. Ya her açıdan güzel bir yıl olsun. Öyle şaka maka 2 senedir koronaya yakalanmadım. Test dahi yaptırmadım maşallah. Nazar değdirmeyeyim şimdi, yeni bir varyant çıktı biliyorsunuz. Bir de olmayıp olmayıp onu olursa kendime çok gülerim. Saç boyamdan gerçekten çok memnun kaldım. Size göstermiştim, Gratis'in kendi markası. Her zaman paletlerin boyasıyla boyuyordum. Ama o boyadığım zaman böyle buralarımda, yani sarı sarının üzerine geldiği zaman grileşme yapıyordu. Sık yıkamama rağmen böyle hani 4-5 güne yakın falan o grilik gitmiyordu kesinlikle. Ve beyazları çok az kapatıyordu. Ama hani kullandığım boyalar içerisinde de en iyisi oydu. O yüzden vazgeçemiyordum renk açısından da. Bir de bunu deneyim demiş. Diğer videomda size söylemiştim ama gerçekten çok memnun kaldım. Bu diplerle uçların rengi birbirine çok yakın oldu. Grilik bırakmadı. Beyazlarımı da tam anlamıyla kapattı. Açık renk boyalar böyle beyazları çok kapatmıyorlar normalde. Ama bundan memnun kaldım. Çok temizlik yapmam lazım. Büyük bir temizlik yapmam lazım yani. Böyle halılar falan, halılar, perdeler işin içine girecek. Ama yılbaşından sonrayı bekliyorum. Hani yılbaşı da geçsin. Bu yılı bir tamamen bitirelim. Ondan sonra bu yolluklar, mutfak halısı, tüller, tüllerim çok kirlenmiş. Normalde çok sık yıkıyorum ben. 2 aya bir tül yıkıyorum neredeyse. Bir ay rotarlı oldu bu. 3 ay oldu. Normalde böyle açıkken belli olmuyor kirlendi ama bir iki gün önce pimapenci geldi ve biz yine çağırdık. Bizim yaptığımız şeyler pek işe yaramadı. Yine aynı şekilde dışarıdan çok soğuk geliyor camlardan. Gerçi camlara da bahane bulmamak lazım. Dışarısı eksi 11 dereceyi bulunca cam ne yapsın yani? Kocaman cam, küçük falan da değil. Soğuk gelmesi gayet normal ama hani nereden ne geliyor, en azından bizim yapamadığımız, belki onların yapabildiği bir şey vardır diye pimapenciyi çağırdık. Vallahi bir sürü de para verdik.
Ama yine aynı, yine aynı. <laughs> Değişen hiçbir şey yok. O gün işte Pimapenci geldiğinde tülleri böyle camı açmak için tülleri bir tarafa topladık. Toplanınca böyle renginin koyulaştı. Daha da net ortaya çıktı. Kirlenmiş yani bayağı. Yıkamam lazım. Ama herhangi bir aksilik olmazsa öbür aya buraya tül diktirmeyi düşünüyorum. Çünkü bu son yıkamamdan sonra nakışları falan bayağı atmış. Şimdi size gösteririm yakından. O da kötü bir görüntü oluşturuyor burada. Dediğim gibi herhangi bir aksilik olmazsa öbür aya buraya tül diktireceğim. Eğer diktirirsem yıkamadan direkt atarım. Diğer aylara kalırsa da mecburen yıkanacak. Kirlenmiş. Dolap içlerim çok dağılmış. Biraz önce yatak odasını toplarken komodinin üzeri çok dağılmış gerçekten. Ben çok dağıtıyorum. Benim orada 2-3 tane organizerim vardı. Ceylin alınca benim eşyalar ortada kaldı. Ceylin bir sürü renkli renkli kalemleri var. Onları bu makyaj organizerleri var ya, onlara koymak için elimden aldı benim. Şimdi benim eşyalar ortada kaldı. Tozunu alıp düzenliyorum ama işte oradan onu al, buradan bunu al derken ben de özellikle aceleyle dışarıda çıkacaksam hepsini birbirine katıyorum. Çok dağıtıyorum. Orayı şöyle bir düzenlemem lazım ama organizerlere ihtiyacım var. Artık o tarz bir şey mi olur yoksa böyle kutu tarzı bir şey mi olur? Şöyle güzel şık bir şey bulursam almayı düşünüyorum. Aslında yıl sonu olduğu için bu Madame Coco'da, English Home'da baya baya indirim var. %50'ye yakın indirimler var. O da AVM'de var. Dışarıda mağazaları yok. Yakınlarda, başka yerlerde varsa bilmiyorum. Öğleden sonra çok kalabalık oluyor AVM'ler. Şimdi gidip acaba bassam, onu şöyle bir aradan çıkarsam, çok kalabalık olmadan hemen şöyle evi bir toparlayayım, çıkayım gideyim alayım. Daha sonra diğer işlerimize devam edelim. Kaş için de yarın gidiyorum bu arada. Yarın öğleden sonra saat 3'te randevum var. Eğer yetişirse bu videonun sonuna eklerim. Normalde bugün sabahta da boşluk varmıştı. Ama ben hani kendime senaryolar ürettim. Dedim işte ilk müşterisi ben olurum, afyonu patlamamış olur, güzel yapamaz diye. Böyle saniyelik senaryolar yazdım. Dedim yok, ben çarşamba öğleden sonra geleyim en iyisi. Şimdi ben şu işlerimi toparlayayım. Hala reklamda bu arada. Reklam bitmedi. Ceylin gelmeden, Ceylin 12.30'da geliyor işte. 1'e 20 kala falan geliyor. Şu anda saat 11. O saate kadar gider gelirim. Hemen zaten yakın AVM burada. Kalabalık da yoktur. Hemen Ceylin gelmeden gidip geleyim. Daha sonra diğer işlerimize bakarız. Çok güzelmiş. Bakın. Ama fiyatı yazmıyor.
Evet, %50 indirim var. Mesela bu 70 liradan 35'e düşüyor. Etiket fiyatının yarısı. Şu çorba <laughs> kaseleri 30 TL'ymiş bu. 15 TL'ye düşüyor. İster kahve için ister çorba. Başka şöyle ikili kahve fincanları var. 70 liradan 35'e düşüyor yine aynı şekilde. Şunu ben aldım. Bu onun bir küçüğü. Daha böyle kahve yanı bardağı gibi. Bunun fiyatına da bakalım. 85 lira. Mesela şu.
Senin hangisi?
Bu da yine 85.
Ama yok, devamı yok.
Ben aslında şöyle kup baktım ama kup bulamadım. Yani çok küçük şeyler var. Bunlar dondurmalık. Bu ikili mesela 50 lira, 25 TL'ye geliyor ikilisi. Şöyle buzluklar var. Şöyle başucu sürahisi var. Ufak. Bir kişilik. Mesela ne kadarmış? Kırmadan. Bu da 60 TL'ymiş. 30 TL'ye düşüyor. Yani etiketin yarısı. Çay bardakları. Altılısı 50 lira. Ben bunu aldım. Dörtlüsü 85'ten 42'ye düşüyor işte. Alalım bakalım. Şöyle gezelim. Yani organizer olarak sadece bu var. Başka yok. 64 üçlüsü 32 TL'ye geliyor. 32-33 TL'ye geliyor ama yani benim pek bir işime yaramayacak. Gerek yok bu kadar para vermeye. Şu var. Bu da hoş değil. Başka organizer bulamadım ben burada. Bayağı gezdim ama.
Şöyle ölçü kapları var. Merak ettim ne kadar düşüyor. Ben salona böyle bir şey almayı düşünüyorum çünkü. Şu mesela ne kadarmış? Oho, oo, 1000 lira. 500'e düşüyor. Ay Allah. Bu da aynı şekilde 1000 lira. Şu paspaslar 129 lira, yani 130 lira. Etiketin yarısı.
Ay aslında lacivert arka lacivert yok mu?
Şu varmış. Küçük. Şöyle bir şey. Neyse biz bardağımızı alıp gidelim hadi. Hemen gittim geldim. Bunu orada size gösterdim. Kutusu bu şekilde. İçerisinde 4 adet var. %50 indirimli ben 40 TL'ye aldım. Şöyle büyüklükleri böyle. Ben bunları bardaktan ziyade kup olarak kullanırım. Hatta dün akşam Ceylin muhallebi tatlısı istedi. Dedim bugün yapayım. Gelirken hatta kedi dili alacaktım bu kuplarda. Tiramisu yapayım istedim ama kedi dili almayı tamamen unutmuşum. Asla çıkamam yani. Dışarısı çok soğuk. Onun dışında organizerleri, oradaki organizerleri size gösterdim. Bir tane üçlü vardı. Onun bir tanesi çok büyüktü. O benim hiçbir işime yaramayacaktı. O üçlüyü almadım o yüzden. Diğeri de boyu şey olarak, yükseklik olarak çok düşüktü. Alçaktı yani. O da benim işime yaramayacaktı. Hemen AVM'nin karşısında bir tane ucuzlukçu var. Oradan şu ikisini de tanesi 5 liradan aldım. Bakalım yatak odası için aldım onları. Ama şimdi ne yapalım? Önce kahvemi içeyim. Tatlı mı yapayım? Yoksa yatak odasını mı düzenleyeyim diyeceğim ama bunları makineye atacağım. Makinem dolu. Çalışması lazım. Kuplar yıkanırken şu plastikleri de elimde yıkayayım hemen. Sonra da yatak odasına geçelim. Evet, şimdi gördüğünüz üzere bunun bir de komodinin üstündeki halini düşünün yani. Orayı çekmedim size. Şimdi şunlar şurada dursun. Önce şu kutuya ne koyalım? Parfümleri koyalım. Deodorant, parfüm. Şöyle. Bu şöyle duracak, yan duracak. Bana o ne kadar çok parfüm demeyin sakın.
Evet, buraya başka ne konulabilir? Deodorant konulabilir. Şu. Başka. Başka, başka, başka. Başka bir şey yok. Ha, şu krem konulabilir. Benim kendi kremim konulabilir. Evet. Bu böyle bir kutu oldu. Şimdi onun dışında şu kremlerimizi buraya koyacağız. Alice nasıl konuşuyor duyuyor musunuz? Bu bitmek üzere artık. Bunu koymayayım. Başka ne koyabilirim buraya? Vücut yağı, dezenfektan, dezenfektan hayatımızın vazgeçilmezi. <clears throat> Sonra şunları acaba buraya mı koysam? Bu da orijinal argan yağı. Böyle portakal çiçeği kokusu var. Bunu Kemal Fas'a gittiğinde getirmişti. Orijinal yani. Ama oradaki işte dil bilmeyince böyle anlaşılamıyor. Oradaki kızlar demişler ki hem yüzünüze hem saçınıza kullanabilirsiniz. Saç çıkartıyor. Ben ilk zamanlar yüzünüze kullanabilirsiniz falan deyince ben yüzüme çok sürdüm bunu. Yüzüme çok sürdüm. Sonra dedik ya saç falan da çıkartıyormuş. Saç çıkartıyorsa yüzde de tüylenme yapar diye yüzüme sürmeyi bıraktım. Sonra saçlarıma falan sürüyorum. Sürdüğünüz zaman bu aslında bir tane fıs fıs şişem var. Ben bunu ona boşaltayım. Böyle şöyle yağ şişem var. Ona boşaltayım. Saçınıza sürdüğünüz zaman da mis gibi bir kokusu var. Böyle bildiğiniz portakal çiçeği kokuyorsunuz. Evet, farlarım burada kalsın. Değil mi? Şurayı bir halledeyim. Siz bir çıkın aradan. Şunu bir sileyim. Buna neler koyalım? Şöyle. Rimellerim. Aşk deyip duruyor manyak çocuk. <laughs> Bu buraya sığmadı. Şu sığar mı? Bunlar kaş kirpik serumlarım. Düzenli kullanmıyorum. Keşke kullansam. Faydasını görürüm mutlaka. Bunlar rujlarım. Rujlar buraya.
Şunlar kalıcı. Neredeyse 24 saat kalıcı gerçekten. Hiç çıkmıyor. Hiç asla çıkmıyorlar yani ama biraz dudağı çok kurutuyor. Çıkarması baya baya zor oluyor daha sonra. Şu serumları koyalım. Bunlar bu salisilik asit. Bundan gerçekten memnunum. Haftada 2 gece kullanıyorum. Cildi gerçekten temizliyor böyle. Cildimde siyah nokta falan asla yok mesela benim. O da bunun sayesinde. Bunların ikisini set halinde almıştım ben. Bu da saf C vitamini. C vitamininden çok memnun kalmadım. Evet, hallettik. Düzenli bir şekilde oldu. Şimdi bunları yerleştireyim. Yatak odasını bitirdim. Mutfağa geçtim. Bir sürü konuşma yaptım, muhallebimi yaptım ama kameram kapanmış. Çekim yapamadım. Şimdi sıfırdan tekrar alacağım. Şimdi burada muhallebimin içerisinde neler var? 1 litre süt var, 1 su bardağına yakın şeker var, 1 yumurta var. Onun dışında labne kullanmadım ama onun yerine 1,5 yemek kaşığı süzme yoğurt kullandım. Onun dışında unuttuğum malzeme var mı bilmiyorum ama 3 yemek kaşığı un, 2 yemek kaşığı mısır nişastası ekledim. Piştikten sonra vanilyasını ve 1 yemek kaşığı tereyağı ekledim. Unuttuğum yoktur umarım. Ben yine tarifi videonun alt kısmına eklerim. Şimdi burada granül kahvem var. Onu birazcık şekerle açtım. Bu kedi dillerimi ıslatıp böyle uzunlamasına koyuyorum. Şimdi muhallebimi ekleyeceğim. İçerisine muz da ekliyorum. Yine muhallebiyle tamamlıyorum. Aynı işlemi hepsini yapıyorum.
Bir tane daha çıkabilir. Şöyle bir tepsiye alıp üzerine kakao serpeceğiz. Masa kirlenmesin. Sizlere afiyet olsun. Sizler yaparsanız sizlere de afiyet olsun. Yandan görünümü bu şekilde. Çarşamba gününe geçtik. Aslında bu kaş videosunu bu videonun sonuna eklemek istiyordum ama birazdan çıkacağım, saat 3'te gideceğim. 1,5-2 saat işlem sürüyor. Eve gelmem 5-5.30 bulacak. Edit yapıp videoyu yayınlamam çok çok uzun sürer. Bugüne yetişmeyebilir. Evet olursa bir sonraki videoda görürsünüz. Birazdan çıkmam gerekiyor. Burada kapanışı yapayım ben. Videonun başlangıcında da söyledim. Hepimizin duası, umudu aynı yönde. Her açıdan, her anlamda hepimiz için güzel bir yıl olur. Dualarınızı da bizleri de eksik etmeyin. Sizleri seviyorum. Hepinize iyi seneler diliyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. 2022'nin ilk günü 1 Ocak Cumartesi gününe denk geliyor. Umarım hiçbir aksilik olmaz ve karşınızda olurum yine. Sizleri seviyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.